Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Mayıs ayı meclis toplantısı düzenlendi. BTSO Oda Hizmet Binası'nda düzenlenen toplantıda Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Burkay, iş dünyası ve ekonomi üzerine açıklamalarda bulundu.
Geçmişte krizlerle, bu tip dönemlerle çok mücadele ettik. Ama bu gerçekten pandemi sonrası ciddi anlamda uzayan bir süreç. Ve bu hem girişimci olarak bizi moralmen yordu, hem de şirketlerimizi çok ciddi anlamda yordu. Tabii yüksek faiz maalesef hani kötülüklerin anası deniyor. Bunu birebir yaşadık. Ve hala da devam ediyor. Zor bir dönem. Burada bir olacağız, beraber olacağız ve şirketlerimizle, 55 bin üyemizle çok sıkı temas içinde olacağız. Bu çok kıymetli.
Başkan İbrahim Burkay, Bursa İş Dünyası ile yapılan görüşmelerin ardından Ankara'da 3 talepte bulunduklarını ifade etti.
Başta kredi garanti fonu destekli krediler başta olmak üzere bu limitin çok yetersiz olduğunu her platformda bastırıyoruz. İnşallah bunu artıracağız. Ama sadece limiti artırmak da yetmiyor. Faizin de düşük olması lazım. Kısa çalışma ödeneği her platformda basıyoruz. Bu dönemde mutlaka devreye girmeli. İkincisi, üçüncüsü de reeskont kredilerinde özellikle maliyetlerin aşağı çekilmesi bir numaralı söylemimiz. Özellikle bütçeye dayalı olmayan kısımlarını hızlı bir şekilde halletme yönünde ciddi bir irade olduğunu görüyoruz. Ama bütçeye dayalı olan kısımlarda da maalesef önümüzde atlatmamız gereken bir süreç var. Kan kaybını dahi azaltsak bu dönemde o işte bir çeyrek, iki çeyrekte bizim sonuca ulaşmamızı sağlayacak olan önemli adımlar oluyor. İşte bunları biz hiç taviz vermeden devam ettirmemiz lazım.
BTSO Yönetim Kurulu Başkanı Burkay ayrıca Hometex Fuarı'ndan ve Bursa Business School'dan bahsetti.
3 sene içinde Bursa Business School Türkiye'nin kongre merkezi olacak. Bu kadar net. Yani baştaki hayalimiz neyse bu hayal çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Uludağ'da inanın bana 450-500 kişi kapasiteli olan salon ağzına kadar doluydu. Ben korktum, aralara sandalyeler atıldı. Bursa'nın böyle bir kongre merkezine ihtiyacı varmış. Biz bunu gördük burada.